Ya dayı. Repair kit'i ne yaptım ben ya? Buradaydı. Hah, geri geldi. Üzerine tıklamayacakmışız demek. Şöyle 1'e koysam. Koyamıyorum. Hah, koydum. Şimdi. 1'e basayım. Basıyorum 1'e. Hiçbir şey olmuyor. Direkt amcaya vereyim ben ya. Amca olmuyor lan bu iş.
Did you get everything? Great.
Hah, oldu. C'ye bastı, bir şeyler kazandım. Ha, amca kendi tamir edecekmiş. Ulan ben tamir etseydim ya. Aa, ne yapıyor lan amca? Amca tüfek falan aldı. Ne oldu? Ben ne kazandım? Ha, oha. Available points. Dex'e vereceğim. Sonra 15 tane de burada var. Int'e verecektim. Int'te de teknolojiye mi verseydik acaba ya? Aslında rifle mifle kullanmak için ben çok yanlış veriyorum şu an ama neyse, yapacak bir şey yok. İleride paramız olursa resetleriz. Kafama göre gidiyorum. Tamamız. Inventory. Amca bana bir şey demiyor daha. Ben daha ne yapacağım? Sabah oldu la. Ya bu...
Oo.
O diyor geçiyor ama soru işareti var kafasında. Bu evde başka biri mi var ya? Benim göremediğim. Repair kit ha, bir tane de burada var. Bana bir silah verin ya. Aha. Aldım valla. Kurşun. Inventory. Bu ne ya? Ha, bire koyamıyorum ben bunu. Kurşun. Kurşunum nerede? Neyse. Bana görev vermişti. Öldürmeyeyim onu. Bu repair kit burada kaldı ama bende yok bu normalde şu an. Dedik ki alfa olmasının şeyleri. Ben gidiyorum lan, terk ediyorum burayı. Şurada bir şey var map'te. Map'te var ama kendi yok. Şurada bir adam resmi var.
İnşallah kurşunum vardır. İşte bak bir adam var orada. Tam üstündeyim. Adam resmine. Köpekten.